Bir kütüphaneye kadar gideceğim. Bir kitap falan bakayım ben.
Ha, sen kütüphaneye mi gidiyorsun? Şey, ben ya ben böyle düşündüm de ben şey bilgisayar odasına gidecektim. Ben, ben bilgisayar odasına gideyim.
Ha, bilgisayar odasına mı gideceksin? Ben de bilgisayar odasına gidecektim. Beraber gidelim o zaman.
Ha, sen bilgisayar odasına mı gidiyorsun? Yok, ben vazgeçtim. Gitmiyorum ben. Hem şeymiş, bilgisayar monitörü ne böyle çok bakınca gözler zarar görüyormuş. Ben burada oturayım bari.
Tabii tabii öyle bilgisayar ekranına çok fazla şey edince gözler bozuluyor tabii. Bak maazallah şaşı falan olursun. Sevgilin olmaz yani.
Ne sevgilisi be? Sevgilim yok benim ya.
Ne oluyor kızım sana ya?
Bir şey olmuyor ki. Koncana dalga geçtim ben. Bir daha geçeyim mi? Ben burada oturayım bari be. <laughs> Gördün?
Vallahi aynı ben ya.
Biz de oturalım o zaman bari.
Oturun bari. <laughs> O zaman ben çay alayım.
Abi çay ben içerim ya. Kim?
Hadi ben de içeyim o zaman.
Ben de geleyim madem.
Ya oturun. Otur.
İyi ya. Sana.
Çay alacağız. Benim param var. Alırım ben çay may. Yeter.
Canım benim buna da al. Üç şekerli olsun. Bir de bisküvi misküvi bir şey al. Bandıralım içine ya. Açlıktan öleceğiz burada.
Elçin. Ee, ben seninle bir şey konuşmak istiyorum. İki dakika dışarı çıkalım mı?
Ya canım konuşuruz, ne acelesi var? Şimdi şurada kantinde oturuyoruz güzel güzel. Ben senin koluna girsem, biraz şöyle uzansam. Olmaz mı?
Yılışık, yılışık. Neyse ben de bir çay alayım ama benim şekersiz ya, onu söyleyeyim.
Biz de gidelim gel.
Şeker atmadın değil mi benim çayıma?
Ya abi ver şunları, ne istiyorsa ver, çay, çay ver, her şeyi ver bunlara ya. Yeter ya, lanet olsun yeter ya. Yeter.
Ben onu at kuyruğunu şöyle dolar, onu böyle bütün kantinin bütün duvarlarına vururum. Alırım.
Şşş, bırak, bırak. Ne yapıyorsun?
At bir şey, at bir şey. Anlamaz bu başka türlü. At bir şey.
Yapmasın, yapmasın. Sakin ol bebeğim.
Görmüyor musun? Görüyor.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba Furkan, geç otur. Hayrola, okulda bir problem mi oldu Elçin'le ilgili?
Elçin'le ilgili? Ee, evet, biz Elçin'le ayrıldık.
Ha, yazık. Neyse, gençlere şunu yap bunu yapma demek her zaman doğru sonuç vermiyor. Başka bir çare bakarız.
Ama Bayrampaşalı denen varoş zibidisiyle çıkmaya başladı tekrar. Engel olamadım.
Ya, Bayrampaşalı mı? Bu kötü.
Neyse, benim buraya gelmekteki asıl amacım farklı. Sizin can güvenliğiniz tehlikede.
Can güvenliğim mi tehlikede?
Evet, can güvenliğiniz tehlikede ama telaş edilecek bir şey yok. Halledilebilir bir şey. Hani sizin şu yeni şoförünüz var ya.
Kemal. Kemal mi?
Ha evet, Kemal, Kemal. O adam Bayrampaşalı denen serserinin babası.
Öyle mi?
Aynı zamanda hapisten yeni çıkmış bir sabıkalı efendim.
Hapisten mi yeni çıkmış?
Evet. Bunu size söylemek benim için bir insanlık göreviydi. Elçinle falan alakası yok. Tabii yine de karar sizin.
Ah, çok mutluyum. Öngörüm sayesinde Nevriye denen görmemiş Türk-Alman yapımı B-movie tipli kadın araba kullanmayı öğrenecek. Benim Kate'im de rahat bir nefes alacak. Ve böylelikle arabamda ne vuruk, ne çürük, ne çarık hiçbir şey kalmayacak. Arabam da benim gibi, benim vücudum gibi böyle bakımlı ve diri ve kusursuz olacak. Tatlım, bir şey sorabilir miyim? E, bu ileri sürüş teknikleri ya da işte böyle araba kullanmayı falan herkes öğrenebilir mi? Yani böyle istisnasız.
Tabii öğrenebilir. Trafikte araç kullanan sürücülere biz burada kontrol kayıpları nasıl yaşanıyor bunları öğretiyoruz. E, bugünkü ilk dersimizde virajlarda önden ve arkadan savrulma kontrol kayıpları nasıl gerçekleşiyor bunu göreceğiz.
Ne? Savrulma mı? Viraj mı? Ayol bu kadın düz yolda araba kullanamıyor. Nerede kaldı virajda kullanacak? Ne demişler? Zenginin kanısı dağdan aşar, fakirin eşeği düz yolda şaşar. Acaba diyorum biz bu ileri sürüş teknikleri konusunda filan biraz ileri mi gittik? Yani bu Nevriye denen kadına normal arabayı kullanmayı öğretsek daha mı iyi olur? Ne dersiniz?
Siz hiç merak etmeyin.
Yani arabama vurmasın yeter.
Merhabayın canalar. Vay anam vay kız Rüzgar Gülü. Sen çok yaşa mi? Ya ne kadar güzel koskocaman pist kukalar mukalar. Bana bak işimiz bittikten sonra kukalı saklambaçta oynarız. Nostalji olur.
Elleşmeyin. Elleşmeyin. Bana dokunulmasından hiç hoşlanmam. Hele bunu yapan yedi kat else. Bak yine el dedim ve varoşça konuşmaya başladım. Yabancı diyeceğime el diyerek kendime yabancılaştım. Bir an önce başlamazsak bu benim için sonun başlangıcı olabilir. Canım sakatat bile çekti. Zehir vücuduma yayılıyor. Hadi başlayalım artık.
Ya vallahi içim içime sığmıyor hocam yani acayip adrenalinliyim, heyecanlıyım ya. Bir an önce başlayalım.
Buyurun o zaman başlayalım.
Hadi bakalım.
Hadi ben tıpışıyorum.
Rüzgar Gülü.
Efendim efendim.
Efendim bir sözünüz yok muydu?
Aa var mıydı? Hiç böyle bir şey hatırlamıyorum ben.
Buyurun efendim şöyle böyle kapınızı açayım. Buyurun.
Ee, öyle mi? O zaman yani.
Mecburen tabii.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım, kapı kapatanlarınız çok olsun inşallah.
Haydi bismillah.
Çantayı arkaya koyalım. Emniyet kemerimizi bağlayalım.
Ben takarım hocam, ehliyet kemerimi hep takarım. He.
Evet, şimdi aracımızı çalıştırıp gidebiliriz. Hı hı. Evet, buyurun.
Takalım vitese.
Ama bir dakika, bir dakika, yavaş. Çok gaz, çok gaz veriyorsunuz ondan.
Hocam bu neye gitmiyor?
Gazı biraz kaldırın ayağınızdan.
Ha?
O zaman gidecek.
Hocam biz Adanalıyız, Allah'ın kadınıyız. Bize gaza bas dedin mi Allah'ına kadar, dibine kadar basarız. Biz de geri vites yok biliyor musun?
E, böyle iyiydik. Help me. Help me.
Kız ben çok eğlendim ama sen...
Dokunmayın bana. Ben kendim gidebilirim.
Ya kız bana bak sen şimdi yani böyle olmadı ki birazcık... Hay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, şu parayı vereyim bari. Al kardeş sağ olasın. Ya bu tarafa bu tarafa gel gel. Kız ben çok eğlendim ama seni biraz araba tuttu, midem bulandı sanırım. Ama tabii siz bizim gibi değil, biz Adana'da kebap ulan yağlı yağlı şalgam ulan yani bıcı bıcıyla biz büyüdük. Güçlü kuvvetliyiz, siz birazcık çıtırıldımsınız. Hadi anam bak hadi, hadi geldik geldik.
Midem.
Beni istemişsiniz Salih Bey.
Gel Kemal.
Bir yere mi gidecektiniz? Arabayı yıkamaya vermiştim. E, söyleyeyim acele etsinler.
Seni başka bir iş için çağırdım. Ama tatsız bir mesele için.
Bir şey mi oldu Salih Bey?
Sen daha iyi bilirsin.
Anlayamadım.
Bak Kemal, seni işe alırken de söylediğim gibi bizim işte güven esastır. Ben kendi hayatımı, hadi bırak beni, karımın, kızımın, tüm ailemin hayatını sana emanet ediyorum. Ama sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
İşe başladığın ilk gün hapisten çıktığını saklayarak büyük bir yalan söylüyorsun.
Salih Bey, bakın niyetim size yalan söylemek değildi. Ben sadece bu hapisten çıkanlara olan ön yargıyı...
Kemal, git muhasebeye, hesabını kessinler.
Salih Bey, bakın bu kısa süre içerisinde nasıl çalıştığımı gördünüz. Yani de hapishaneden yeni çıkmış olmam sizin için...
Kemal, daha fazla konuşup durumu dramatize etmen sonucu hiçbir şekilde etkilemeyecek. Şimdi muhasebeye git, hesabını kessinler. Yanında da bir maaş ikramiye verecekler.
Salih Bey, ben şimdiye kadar kimseden boynumu büküp iş dilenmedim. Emeğimin hakkıyla, alnımın teriyle geldim çalıştım. Ha istemiyorsanız geldiğimden daha hızlı çeker giderim. Ama şunu bilin ki bizim gibiler o hapishane duvarları içerisinde asla çürümezler. Hep ayakta kalırlar. Ama sizin gibi kendini beğenmiş entel bozuntuları kendi ön yargılarıyla ördükleri o duvarın içinde hep hapis kalırlar. Çürürler. Ha, o bir maaş ikramiyeye gelince eksik olmayın Salih Bey. Kalsın. Onunla birazcık insanlık alırsınız kendinize. Yalnız onu kullanma kılavuzu yoktur. Siz onu da nasıl kullanacağınızı bilmezsiniz.
Bilge.
Efendim?
Elçin'i gördün mü?
Allah Allah, bu soruyu genelde Günçiçek sorardı ama ne oldu?
Ha. Ya o sorunca sonları pek hayırlı bitmiyor da. Ee, nerede olduğunu biliyor musun?
Oradaki bankta.
Eyvallah.
Elçin, biraz konuşabilir miyiz?
Ha aslında ben sınıfa gidiyordum da. Elçin sabah konuştuklarımızı unutma, tam zamanı şimdi.
Ee, efendim Güney?
Söyleyeceğim şeyler biraz özel. O yüzden belki Alice bizi yalnız bırakırsa daha iyi olabilir.
E ben sınıfa gidiyordum zaten.
Ee, <clears throat> Güney, aslında benim de sana söyleyecek önemli birkaç bir şeyim var. Ve Alice'in de bunları duymasına bir sakınca yok.
Hey pardon. Yıldızlarınızı yere düşürmüşsünüz. Bir tanesini de bana verebilir misiniz? Gözlerinizden yansıyan ışık sizin değil, o yıldızların. Aşkınız bile tasarruflu, cılız bir ışık. Hep ben, ben, ben dedin, soyup tükendi kurbağa prenslerin. En iyisini yine sen, sen, sen yedin. Doymadı kara, kara, kara deliklerin. Hey pardon. Yıldızlarınızı yere düşürmüşsünüz. Bir tanesini de bana verebilir misiniz? Gözlerinizden yansıyan ışık sizin değil, o yıldızların. Aşkınız bile tasarruflu, cılız bir ışık. Hep ben, ben, ben dedin, soyup tükendi kurbağa prenslerin. En iyisini yine sen, sen, sen yedin. Doymadı kara, kara, kara deliklerin.